Evet Berkay Bey, Özgür Bey'in doğum günündeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi benim uzun yol arkadaşım ya. Bizim herhalde 12 yıl oldu. Uzun süredir birlikte çalışıyoruz. Çok da sevdiğim, artık ailem diyebileceğim özel bir dostum. Burada olmaktan büyük keyif alıyorum. Her yaş alışını görmekten de aşırı keyifliyim.
Siz neler yapıyorsunuz efendim, onu soralım.
Ben çalışıyorum.
Yeni şarkı hazırlığı, konserler devam ediyor.
Ben çalışıyorum abi. Onlar devam ediyor. Saat 11'den beri çekimdeydim. 9'da bitirdim. Buraya geldim direkt. Yaklaşık bir 11-12 saattir çekimdeydim. Onu bitirdim. Oradan geldim. Onun dışında işte yeni bir single çıkacak. Onun hazırlığı var.
Nasıl bir şarkı olacak efendim? Klasik Berkay şarkısı mı?
Klasik abi, benim kendi dinleyicime, kendi kitleme yaptığım bir müzik var.
Evet.
Yani ben böyle TikTok için ya da başka mecralar için şarkılar üretmediğim için kendi dinleyicime yıllardır aynı şeyi sunmaktan çok mutluyum. Aynı şeyleri yapmaya yine devam ediyorum. O şekilde devam.
Birkaç gün önce de Lara Sayılgan'ın çektiği fotoğraflar yayınlandı eşinizle beraber.
Evet.
Sevgililer Günü konsepti. Onu soralım.
Lara harika iş yaptı.
Çok harika fotoğraflardı.
Bayıldım abi. Lara'ya çok teşekkür ederim buradan. Lara inanılmaz şeyler çekti. Tüm ama Şam'dan ailesine teşekkür ediyorum. Yani oradaki tüm benimle ilgilenen herkese teşekkür ederim. O çok kalabalık bir ekipti. Benim için çok güzeldi. Çok da mutluydum. Çok da iyi oldu. Güzeldi. İnşallah yenisini bekleyeceğiz. O artık birkaç sene sonra mı olur, ne zaman olur bilmiyorum ama inşallah o fitliği hala koruyabiliriz.
Evet.
Umudum. <laughs>
Sahneden ziyade siz işin mutfağında da varsınız. Şarkıcılık, bestecilik, yapımcılık.
Evet.
Son zamanlarda dikkatinizi çekti, görmüşsünüzdür belki.
Nedir o?
Hav hav şarkısı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim?
Sizce nasıl bir şarkı? Aynı zamanda Turabi'nin de bir şarkısı var. Sosyal medyada görmüşsünüzdür.
Abi
Neler söylemek istersiniz bir şarkıcı olarak?
ben tabii ki şarkıcıyım. Yani şarkıcı bir kimliğim var ama aslında müzisyenlik alttan geliyorum.
Evet. Yapımcı, besteci.
Yani müzisyen tayfasından geliyorum. Yani sahnedeki tüm enstrümanları kendim kurabilirim. Kendim sound checklerini, line checklerini alabilirim. Bir şekilde çok alttan geliyorum.
Değil mi?
Yani işin böyle baya baya altını tozunu yuttuğum için benim bu konuyla alakalı yorum yapmam ayıp olur gibi geliyor.
Mutfağından geliyorsunuz yani.
Yani ne diyeyim abi?
Bir dinleyici olarak aynı zamanda neler söylemek istersiniz? Türk halkına hitap ediyor mu bu müzikler sizce?
Yani bir şey diyemem abi. Ben bununla alakalı yorum yapmam bile kendi müzikal kimliğime böyle ayıp gibi geliyor. Yani dinleyicisi var abi.
O yüzden diyorum efendim.
Dinleyicisi var. Dinlesin yani. Ben uzun süredir böyle şeyler dinlemiyorum. Dinlemem de. Çok da Garip abi, ne diyeyim yani. Yani yıllarca yani ne diyeyim, bir şey demiyorum ya. Ben demeyeyim ya bir şey.
Peki anladık. Babalık nasıl gidiyor onu soralım.
Babalık süper abi. Yani o benim ilk meslek, o benim.
Kızlar büyüyor.
<laughs>
Kızlar büyüyor. Efendim her yaş attıkça farklı karakterler ortaya çıkıyor mu kızlarınızda? Hani şaşırıyor musunuz? Şu da oluyor, bu da oluyor diye.
İkisi de ayrı zaten. Biri siyah, biri beyaz. Yani Arya dünyanın en sevecen, en böyle en pespembe bir kız Arya. Yani Arya'nın sevecenliğine, insan canlılığına böyle aklım açık kalıyor. Böyle yani değişik böyle yani. Çok özel bir kız Arya. Zeynep de tam onun zıttı başka bir karakter. Zeynep'e mesela Zeynep'in burnu düşsün yere eğilip almaz yani. Çok, o da başka bir karakter. İkisi de bambaşka iki kız çocuğu ve ikisine de aşığım. Deliriyorum onlar için.
Peki efendim bir babalık duygusunu yeniden tatmak ister misiniz? Bir erkek çocuk ister misiniz?
Allah nasip ederse inşallah. Ben çok isterim. Abi Allah nasip ederse inşallah olur. Bekliyoruz.
Peki teşekkür ediyoruz efendim. İyi eğlenceler diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Senin bir şeyin var mı?